Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar. 10 numara 5 yıldızlı bir video ile sizlerleyiz. Gerçekten bomba gibi video olacak. Uzun zamandır istediğimiz, yapmak istediğimiz bir çifti çekiyoruz. Yani bugüne kısmetmiş.
Aynen. Biz de çift olduğumuz için şimdi dedik ki çift kanallarına direkt çekmeye başlamayalım.
Aynen. Evet.
Biraz dedik bekleyelim.
Muhteşem bir ikili. 10 numara bir çift.
Yani bizim sevdiğimiz bir çift. Fazla bir dedikodu döndüremeyeceğiz gibi.
Evet ama çok şey söyleyeceğim.
Ama belli de olmaz. Bazı haberlerim var.
Haberim var lan.
Bilemiyorum, bazı haberlerim var.
Vallahi mı? Hiçbir fikrim yok. Yine konuşmadık. Video öncesi yine konuşmadık.
Biz araştırmaları ayrı gayrı yürütüyoruz ki sonradan dedikodu olsun.
Ben yaptım.
<laughs> Ben bir şey soracağım.
Benimkiler burada. Heh.
Bu araştırmanın altında Asosa Hotel yazıyor.
Ya karıştırma onu.
O ne?
Otelleri.
Ne oteli?
Bunlar otel açtı ya.
Ha, ya ben de sürpriz falan sandım ya.
He. Çok büyük sürpriz.
14 Şubat yaklaşıyor ya, beni bir otele falan götürecek sandım.
He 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 he. <laughs>
Tüm umutlarımı yıktım biliyorsun değil mi?
Ben mi yıktım?
Bir küfür ederim. Aman, aman. Bak bir küfür ederim sana var ya.
İşte biz kızlar böyleyiz. Bana da kırık bardağı verdi. Her an yayında kırılabilir şu an.
He, yine bir kahve var. Yine her zamanki gibi ne yapayım be?
Yan yana tutuyorum.
He tamam.
Aklın nerelere gidiyor?
<laughs> Yine gitmiyor. <laughs> Şimdi
Neyse devam etmeyelim. Şeyi unuttuk.
unutmadık. Daha çünkü yeni giriş yaptık.
Unuttuk.
Abone olacaklar.
Hadi bir abonenizi alıyoruz o zaman.
Bir saniye videoyu durdurup abone olun. Durdurmaya bile gerek yok. Bir saniye bile sürmüyor.
Arkamdan Pokemon geçti. Bak yürüyor.
O ne lan? Ana.
Neyse boş ver ama arkada da Pokemon izliyor.
<laughs> Ben oyun oynuyordum. Pokemon neydi? Palworld. Ona sardım bu sıralar. Deli gibi oynuyorum.
Palworld.
Fırat Albayram ve Ceyda Kasabalı. Bu çifti uzun zamandır izliyoruz, takip ediyoruz. Bir de videosunu çekmek için bugünü bekliyorduk açıkçası. Hem hafta sona gelsin hem güzel video olsun diye.
Bugün bu iki, bir çift, iki çift, bir çift ne diyorum lan ben?
Ne diyorlar? Dur, dur.
Şimdi noluyo ya?
Hayır, ne oluyor? Harbiden ne oluyor? Şu an YouTube girişimizi yapmadık daha.
Niye?
2,000 years later.
Noluyo ya?
Aynen.
Ne güzel bir isim ya.
Hey ya, ben de onu söyleyecektim. Nereden buldular lan acaba?
Ne oluyor ya?
Ya ne oluyor ya?
Başka ne türetilebilir mesela? Ne yapıyorsun ya?
Ne? <laughs> O biraz da şey kaçar.
Ama çok çakma olur.
Edirne taraf, Tekirdağ taraflarına.
Ne yapayım be ya?
Oraya kaçar.
Aa, ne yapıyorsun be ya diye bir kanal açmadık mı?
He, çakmanın teki işte. Ne oluyor yani? Çakması.
Ne yapıyorsun be ya?
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
10 numara bir isim bulmuşlar. Cidden çok güzel.
Çok dikkat çekici.
Fırat'ın, Ceyda'nın, şimdi Fırat abi demem lazım. Benden 5 yaş büyük. 38 yaşında.
5 yaş mı?
34'e girdim lan ben, 4 yaş büyük.
Kendini çok küçük görüyor.
Fırat 1985 doğumlu.
Evet.
38 yaşında. 38 oluyor değil mi?
38.
Hesapla.
Ben var ya yok hesaba hiç girmeyeceğim bu videoda.
<laughs>
Kendimi rezil etmek istemiyorum.
Fırat Albayram'ı ben Emret Komutanım'dan hatırlıyorum.
Ama onun öncesi de var. Benim çocukluğumda da demeyeyim.
Ama ben oradan hatırlıyorum. Hemen hemen aynı yaştasınız.
Gençlik zamanlarımda şeyde Adanalı'da oynuyordu.
He.
Hatta
Adanalı'yı hiç izlemedim bu arada.
bir zamanların şeydi.
Hiç izlemedim.
Bak Deli Yürek, Adanalı, Kurtlar Vadisi vardı ya bir ara hani popülerdi.
Ya Deli Yürek falan okey de Adanalı izlemedim.
Çok güzel. Maraz Ali falan. Maraz Ali'nin adamıydı.
Abi ne oluyor ya?
Onları hatta araba su hortumuyla falan yıkıyor onları.
Ama bilmiyorum.
O sahneleri falan hatırlıyorum. Cidden izleniyordu. Ama tabii biraz daha geri plandaydı.
Bilmiyorum.
Sonuçta şey var, Adanalı var, Maraz Ali var.
O zamanlar tabii benim yaşım o kadar büyük olmadığı için arkadaşlar.
Deletta.
Ben o jenerasyona yetişemedim yani.
Yani şimdi neyse diyeceğim bir şey olmayacak.
Bizim zamanımızda Hepsi Bir vardı. Hepsi Bir izliyorduk televizyonda.
Hepsi bir mi?
Evet.
Hepsi bir mi lan? Grup hepsi olmasın.
İzlemedin mi? Hayır. Hepsi Bir'in dizisi var.
Bir, sen yanlış söylüyorsun bence.
Hayır, Hepsi Bir adı da.
<laughs> Yanlış söylüyorsun.
Hayır, yanlış söylemiyorum.
<laughs>
Benim çocukluğum geçti. Ben Gülçin'dim bu arada.
Hepsi bir değil o.
Hepsi Bir.
<laughs> Değil hepsi bir.
Hepsi Bir. Ya yemin ederim Hepsi Bir.
Evet, dört tane kız değil mi?
Grup Hepsi.
Hepsi bir değildi o.
Neydi?
Ben de hatırlamıyorum ama değildi sanki.
Hepsi birdi arkadaşlar. Bu kadar iddia etmeye gerek, kesin hepsi birdi hatta.
Bak rezil olmak var, bakarız editte.
Hayır aşkım, bölümlerini bekliyorduk.
Tamam, ismini yanlış hatırlıyor olabilir.
Hayır, hatırlıyor olamam.
Tamam. Ben bakarız. <laughs> Bence değil.
Hayır.
Neyse. Adanalı filmiyle ilk filmi diyorum dizisiyle ilk sektöre giriş yapmış.
Bir şey sorabilir miyim?
Heh.
Emret Komutanım Adanalı'dan önce miydi sonra mıydı?
Sonra canım diyorum ki ilk hayatım ama ilk adamın tiyatro dizi sektöründe bu sektöre adım attığı dizi Adanalı.
Emin misin? O zamanlar Kanal 7 vardı çünkü. Adanalı.
İlk çektiği şey nasıl Emret Komutanım ondan sonra. Hatta ve hatta 19 dizi ve film, bir tane de şey var.
Tiyatro.
Reklam. Reklam.
Reklamı.
Reklamda oynamış.
Ya zaten adam oyuncu arkadaşlar. Hani çok bir şey de anlatmaya gerek yok yani. Adamın güzel oynadığını hepimiz görebiliyoruz.
Cidden çok çok güzel oynuyor.
Aşkım nokta koyayım cümleye, nokta.
Bağırma lan milletin içinde!
Ben Fırat'ı Savaşçı'da tanıdım. YouTube kanalı falan yoktu o zaman. Hani dizi vardı ya, Savaşçı dizisi.
Savaşçı. Kanal 7'de mi oynuyordu?
Ne Kanal 7'ymiş arkadaş.
Ben taktım. <laughs>
<laughs>
Ama Kanal 7'de mi oynuyordu? Doğru söyle.
Yok hayatım, hatırlamıyorum.
Evet, bence kesin öyle.
Hayır. Çok güzel oyunculuğu vardı. Ben onu şeyde tanıdım. Üsteğmen kaçırılıyor.
Hı hı.
Üsteğmen de bu. Teröristler tarafından falan.
Benim orada Savaşçı'da hatırladığım bir tane başrol komutan vardı.
Tamam, evet.
Zaten mantıken <laughs> başrol olacak. Ama adam şey miydi böyle esmer, mavi gözlü ya da yeşildi, tam hatırlayamıyorum.
Evet. Ne bileyim, bakmadım gözlerine. Ne bileyim lan.
Ben hatırlıyorum.
Ya işte başrolün en yakın arkadaşıydı.
O muydu yani?
Hatta kız kardeşine aşık oluyordu.
Hatırladım. Evet evet. Kız kardeşine aşık oldu.
Kız kardeşine aşık oluyordu gizli gizli. Korkuyordu hatta.
Ay annem babam ne gülerdi izlerken onu var ya.
Hı.
Ay ne geldi derdi, gülerlerdi.
Komik, komik adam. Kişiliğini, o dizilerde kişiliği meğersem gerçek hayatta da böyle birisiymiş. Gerçek hayatta da komik, eğlenceli.
Peki Sansasyonel bir sorun var.
Evet. Bu ne? Ne olduğunu biliyor musun?
Yani iddialı, çarpıcı.
He, söyle.
Biliyorum ne olduğunu, niye bilemeyeyim? Neyse, iddialı ve çarpıcı bir sorun var.
Evet.
Sence Fırat Albayram gerçekten o dizilerde gördüğün gibi miymiş?
Bence.
Yoksa YouTube'da oyunculuğunun bir parçası mı?
Ha.
Beni çok düşündüren bir soru.
Bence de bak, bence renkli bir kişilik, cidden eğlenceli, hiperaktif bir insan.
Ben ya kesin orası kesin.
Bak, hiperaktif olmayan bir insan bu kadar sürükleyici olamaz. Yani bütün videolarda böyle bu adam.
Ama adam profesyonel bir oyuncu.
Ama şeyi de fark ediyorum. Bazı videolarda enerjik, hiperaktif yapıyor aynı ama gözler şişmiş, yorgunluk var, vücut yorgunluğu var. Bunu anlayabiliyorum. Ama karakter olarak da birebir böyle olamazsın hayatım. Düşünsene, karınla oturuyor, böyle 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 hareketler yapıyor. Hani yani tabii ki değilsin ama ona yakın bir kişiliği var.
Bence de ona yakın ama videolarda biraz kurgulu gibi.
Herhalde kurgulu değil aşkım. O adam düşünsene normal hayatında böyle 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 hareketler yapmazsın.
Açıdan çıkıyor.
Ama o adamın renkli kişiliğinin ortaya çıkarmış olduğu bir karakter. Ne güzel cümle kurdum lan.
Bu hayatta unutulan değil, iz bırakan ol.
Yani bence siz de bir düşüncelerinizi yorumlara yazın arkadaşlar. Vallahi benim aklımda şey var. Dediğim gibi bence renkli biri.
Aynen.
Ama videoları aslında çok fazla renkli. Hani normal olduğundan daha fazlaymış gibi bence. Hani bir tık oyun var gibi.
En doğru kelimeyi buldum bununla ilgili. Çocuk ruhlu. Hani hayır hayır bak, hayır alakası yok.
Ben çok farklı bir şeyden <laughs> bahsediyorum şu an.
Bence ya çocuk ruhlu demekten kasıt şu. Hani çocukla çocuk olursun, atlarsın, sırtına bindirirsin, oyun oynarsın ya. Tamam lan.
Kahvemi vuruyordum. Tamam lan.
<laughs> Hani bize versen gidiyor.
<laughs> Evet, gidiyordum.
Hani sırtına bindirirsin, eğlenirsin. Ama bazı kişiler bunu yapmaz. Sever ha canım falan der. Ve çocuk ruhlu bunu da yansıtıyor. Bence 10 numara 5 yıldızlı. Peki Ceyda.
Gelelim Ceyda Kasabalı'ya.
Evet.
Ceyda Kasabalı <laughs> 36 yaşında, değil mi?
<laughs> Bakma.
Doğru.
Evet doğru. Kaç doğumlu oluyor?
36 yaşında 80 küsürler oluyor. 87 mi?
Evet doğru.
Oha, attım tuttu lan.
Ezberlemiş. Ne yaptı? Okudun hepsini.
Yemin ediyorum attım tuttu.
Okudun. Elimde BK yaparken elimde defter vardı.
Tamam, he he he.
Yandım yandım tamam.
Okudun tabii.
87 doğumlu Ceyda abla diyeyim.
<laughs>
Ceyda abla. Ve şey hani Fırat Albayram kadar böyle bir oyunculuk geçmişi yok olarak biliyorum.
Var.
Ya var ama o kadar değil.
O kadar çok değil. O kadar çok dizide filmde oynamadım.
Ve bence ama Ceyda abla oyuncu olduğunu çok net belli ediyor.
Ama 2-3 tane de sunuculuk falan yapmış.
Ya zaten hitap şeklinden belli.
Değil mi?
Şimdi sunucuların bir hitap şekli olur işte. Mesela video açılışlarını kim yapıyor? Ceyda yapıyor işte.
Böyle şimik şimik bir şeyler bir şeyler yapıyor.
Herkese merhaba falan. Şiki şiki şok. Öyle bir şeyler. Evet.
Bunları zaten bir sunucu edası olması lazım insanın üzerinde. Bir sunuculuk şeyini alıyorsun, seziyorsun.
Allah Allah.
Çünkü her olaya giriş yapıyor, işte videonun içeriğini anlatmaya çalışıyor falan filan.
Falan filan.
Inter Milan o yüzden yapıyor yani.
Allah Allah.
Ben ne dedim az önce?
Ne anlatıyorum bir şeyler de.
Ya sen benim sözüme girdiğin için ben karıştırıyorum.
Hayır kesmedim, dinledim.
Tamam.
Bence işte sunuculuk geçmişi ve oyunculuk kariyeri ya tabii ki Fırat kadar çok fazla değil. Ama bence mükemmel bir oyuncu.
Yani olabilir.
Bence mükemmel filmlerinde falan da.
İzlemedim ben.
Ya.
Ceyda'nın hani denk gelmişimdir ama izlemedim. Ama çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Bak dikkatimi bu çekti. Hani araştırırken de. Bunlar 20 Eylül 2016'da evlenmişler aşkım.
Tamam.
2 ay sonra YouTube kanalını açmışlar.
2 ay sonra.
Ulan he ya evleniyorsun.
Bir ay balayı yapsan. Şimdi onlarda para var.
Ya <laughs> öyle mi diyor?
Para var, yaparsın.
Bir ay balayı yapmazsın kız.
2 hafta yaptın.
Tabii. He.
2 haftası kaldı işte. 4 hafta bir ay.
O bak hani
Hayır, 2 ayda ne ara dedin YouTube kanalı açalım.
bence Fırat demiştir biliyor musun YouTube kanalı açalım diye.
Bence Ceyda demiştir.
Fırat çok enerjik böyle hani girişimcilik var ama nereye saldıracağını bilmiyor.
Ama şeyi biliyoruz. Fırat böyle Twitch yayıncılarını falan çok seviyor.
He ya.
Çok izliyor.
Yayın açıyor.
Aynen yayında açıyor. Ve onlardan istediği, hani onlardan görüp yapmak istediği bir şeyler var gibi hissediyorum.
Evet. Yayıncı olmak istiyor aslında Fırat.
Evet.
Oyun yayınları yapmak istiyor. Hani o kadar da takip etmedim ama birkaç videosunda da duymuştum, görmüştüm. Birçok hani YouTuber'la, Twitch yayıncısıyla içerikleri var.
Ya, tabii olur canım.
Misafir oldu.
Adamlar oyuncu şimdi. Yani mantıklı düşünelim. Adamlar oyuncu.
Ya.
Hani bir YouTuber'a gidip söylediğinde hani bir video yapalım mı beraber diye. Zaten bir yerlerden tanışıklıkları vardır.
Değil mi?
Yani hepsi birbirlerini tanıyor sonuçta arkadaşlar. Şimdi biz de şey gibi yapmayalım. Aa nasıl video çektiler falan olmasın. Hepsi birbirini tanıyor.
Herhalde tanışıyor. Tabii canım, herhalde tanıyorlar.
Ve birbirlerinin içeriklerine konuk olmaktan başlayan aslında bir YouTube yolculuğu var. Ne oldu? Hani seven kitle onlarla beraber oldu ama sevilmeyecek gibi değiller zaten.
Ama sevilmese izlenmezdi.
Ya mesela bunu mesela biz yapsak belki de izlenmeyeceğiz. Örneğin Enes Batur'un videosuna senle ben konuk olduk.
Doğru.
Bir şey oldu.
Ya izlenir, ondan sonrası gelmez.
Ha, izlenir ama oradan belki bize kimse gelmeyecek.
Ya da gelir mesela şimdi onlara bir videodan sonra 1 milyon kişi izlemeye başladı. Seni beni 10.000 kişi izler mesela. Niye yapamayız?
Ya ben aslında şunu söylemeye çalışıyorum.
Belki.
Evet, YouTube kanallarına çok konuk oldular. Oradan çok abone elde ettiler. Ama aslında bu onların başarıları.
Tabii yani.
Çünkü eğlenceli bir çift olmasalardı, insanları böyle cana yakın hissettirmeselerdi gelmiyor arkadaşlar o izleyiciler.
Evet.
Yani bizim de mesela videomuzu çok kişi izliyor.
He ya.
Bakıyoruz ama abone olmamışlar.
<laughs> He ya şaşırıyorum anasını satayım. Değil mi?
Ama abone olmamışlar. Abone olan 20 kişi, 40 kişi. Lütfen abone butonu burada. Bunu da hatırlatmış olalım.
Yani hani bir beğeni, bir abone bizim için yeterli olur. Araya sıkıştıralım.
Aynen. <laughs>
<laughs> Şimdi bir de en güzel şeylerden bir tanesi.
Nedir?
Ceyda üniversiteyi Kocaeli'de okumuş. Ne okumuş? Güzel Sanatlar Fakültesi tiyatro bölümü.
Yine buldu bir İzmit'le.
Ya her Kocaeli'm ne yapıyor bu oğlum, kesemiyorsun sen bizi falan diyor.
Bir hoşuma gidiyor, bir hoşuma gidiyor. Özledim İzmit'i olan.
Bu İzmitlilerden ben anlamadım, taşından mı suyundan mı? İzmitliler bir ünlü oluyor arkadaşlar.
Ben de İzmitli, niye ünlü değilim?
Ünlülerin %70'i İzmitli.
Memati de İzmitli.
Memati. Ha şey, Kurtlar Vadisi.
Kurtlar Vadisi'nde Memati ey gidi. O da İzmitli. Limon satıyordu şeyde, merkezde. Üniversite kampüsün hemen ön tarafında limon satıyordu el arabasıyla. 10 numara adamdır Memati.
Sen de ünlü ol aşkım.
Ben ünlü olmak istemiyorum. Ben eğlenmek istiyorum.
İzmit'ten çıktın. <laughs> Ya dün arkadaşlarımızla buluştuk.
Ben eğlenmek istiyorum. He.
Onlara bizim videolarımızı hiç izlememişlerdi bu arada. Onlara böyle videolarımızı izlettik.
Haberleri yokmuş kanalda.
Aynen. Bu arada çevremizin bizim haberi yok.
Aynen.
Çok az bir insanın haberi var. Videolarımızı izlettik ve tepki şuydu. Hani normalde de siz böylesiniz zaten.
Değil mi?
Hani siz normalde de böyle didişiyorsunuz falan filan.
Vallahi. <laughs>
Aynısı yansımış dediler. Ve bu bizi çok mutlu etti.
Evet, evet.
Çünkü biz hiç yapmacık olmak istemiyoruz arkadaşlar. Hani böyle ne diyeceksin, ne yapacaksın?
Ya yalan yok, videodan önce şey diyorsun hani lan nasıl konuşsak ne yapsak sonra aman diyorum boş ver başlat.
Ya video başlayınca ilerliyor biraz da aslında.
Evet, evet. Biz sonradan açılıyoruz Arap atı gibi. Ben anlamadım.
O yüzden videoların sonlarını izleyin boşver.
Konuşma. Şimdi Ceyda da şunu da ekleyeyim. 12 film dizide falan oynamış. Artı sunuculuklar falan yapmış. Bu da güzel bir kariyeri var.
Evet.
En son Kardeşlik değil mi? Kardeşler diye mi bir dizi film çekmişler. Öyle bir şey.
Bu ne hayatım? Bu ne dikin?
Ne bileyim ne düşünüyorum.
<laughs>
<laughs> Kocaelili diyorum ben Ceyda için. İstanbul'da doğdu falan demiyorum.
Kocaeli ne ya? Li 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 li.
İstanbul'da doğmuş ama.
Denizli de öyle. Denizli li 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 li.
Ya li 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 diye uzatmıyor millet.
<laughs> Denizli li li. Denizli li.
Heh, bu kadar.
Kocaeli li li li.
Li li li.
<laughs> Ay li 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 li.
Ne demek doğru konuşuyor.
<laughs> Hadi be, yürü be.
Şimdi bunlar halihazırda çok çok daha güzel devam ediyorlar. Shorts çok paylaşmaya başlamışlar.
Evet.
Fırat hem Ceyda. Allah Allah daim etsin. Çok çok severek izliyoruz. Gerçekten gönülden izlediğim en başa gelir. Bak bir numara kim desen YouTuber, Twitch'te kesinlikle Fırat Ceyda.
Aynen. Türkiye'den mi?
Yabancılardan izliyor. Ne anlıyorsun lan?
Mr. Beast izliyoruz.
He, onu izliyor. He, o güzel ya.
Ne anlıyorsun lan? Ne anlıyor?
He, alt yazı var.
Ne anlıyor?
Türkçe paylaşıyor adam. Mr. Beast ayrı. Onu geç.
Bu arada Ruhi Çenet'e çok bozugum.
Niye lan?
Bozugum. <laughs>
Ne mesajına cevap mı vermedi? Ne oldu? <laughs> Allah Allah, spam.
Konusu açılmışken söylemek istiyorum ki Ruhi Çenet'e şey yaptığımız, konuştuğumuz bir videoda da dedikodusunu yaparız.
Ha, spam.
Ruhi Çenet'e çok bozuğum.
Niye lan?
Türk kanalısı ama tamamen içerikleri İngilizceye döndürüp dublajı Türkçe yaptı.
Evet. Yani belki
Tam tersini yapabilirdi bence. Bize yine Türkçe izletip İngilizce dublaj yapabilirdi.
şimdi mantıklı düşün.
Ne?
Dünyanın geneli neredeyse hepsi İngilizce konuşuyor.
He? Sen bir Türk kanalısın.
Adam tam Türk adam globale açıldı. Niye Türk öyle düşünüyorsun ki?
Ya bana ne? Ben
He, tamam ben ararım söylerim senin için yapar.
sen o işi bir hallet.
Allah tabii.
Sen onu bir ara.
Bir acun değilim, kusura bakma.
Kardeşim siz ne istiyorsunuz?
Siz ne istiyorsunuz abi, söyleyeyim ben. Ne istiyorsunuz abi?
Acun ne yapsın?
Öyle para yok.
Ne yapsın adam?
Para yok.
Delirtmişler adamı da, izlediniz mi?
<laughs> Ya. Bırakmış Nagihan'a falan kadar. Ben gidiyorum demiş, ne haliniz varsa görün. Neyse şimdi boş ver.
Neyse boş ver. Ne diyecektin yoksa Acun abiye bir şey mi diyecektin? Acun abi.
Hayır.
<laughs>
Şimdi en güzel kısımlara geldik benim sevdiğim.
Evet.
Ama ondan önce
Bizim ulaşmak
bir abone olun, beğenin.
konuşmam. Bak. Bak bir kalbime vurdu bak.
<laughs> Beğenin, abone olun, devam edelim. Şimdi arkadaşlar YouTube abonesi kaç milyon? O kadar değil. Sen tutamazsın bu kadar rakam aklında. YouTube.
Aşkım yazın Çince gibi anasına okunmuyor ki.
Ne üçüncü lan, gösterttirme kamerayı.
5.57 milyon mu?
Evet.
Nasıl oluyor la 5.57? 5 milyon 57 bin.
570 bin.
570 bin. Abonesi var.
Öyle mi söyleyeceğim? 5.570 bin. 5.570 bin.
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Devam. 5.57 milyon. 5 milyon 570 bin işte.
Evet.
5,5 milyon.
5 milyon.
Sus.
Niye oradaki 70 bin kişi <laughs> nereye kaçtı?
<laughs> Bir yere kaçmadı canım.
70 bin kişi.
Yuvarlıyorum.
O nasıl yuvarlama? <laughs> Benim bir tane video vardı ya, benim bildiğim yukarı yuvarlanır. Sen aşağı yuvarlıyorsun.
<laughs> Doğru.
70 bin kişi yuvarladı. Acun'un şeyi gibi. Bağışta yuvarlıyoruz ya. Biz onu 15 bin yapalım.
11 milyon diyor, 15 milyon yapıyor. Yuvarlayalım diyor. Öyle oldu biraz da neyse.
Tamam, devam et.
Deli gibi abonesi var lan. <laughs>
5.600 bin.
Ya da öyle yuvarlayalım.
Yuvarlayalım.
5.6 milyon abonesi var.
Milyon dedi ya.
Anasını satayım.
<laughs> 5.6 milyon.
5.6 milyon öyle denir öyle.
<laughs> Tamam.
Delirtme beni. Şimdi ikisinin de Instagram'ı ayrı. Ayrı ayrı Instagram'ları var.
Evet.
Fırat'ın 1,5 milyon abonesi var Instagram'da.
Sadece Instagram'da.
Sadece Instagram.
Güzel.
Bir de Ceyda'nın var. Ceyda daha sosyal. Kadın kafayı kullanıyor. Erkek aman boşver.
Ya Ceyda daha çok Instagram'a şey atıyor.
Aynen. 2.9 milyonda Ceyda'nın var.
Allah bize de nasip etsin. Şuradan bir abone olursanız. <laughs> Selçuk.
Deli abone.
Abone öyle.
Deli.
Ama bu kadar kederlenme.
Kederlenmiyorum, düşünüyorum. Çok abone.
<laughs> 1 milyon 750 milyon milyar.
<laughs> Cidden çok fazla. Helal olsun, hak ediyorlar. Bak sonuna kadar hak ediyorlar.
Yok, bu kanal hak ediyor.
Geçenki videolarını izledin mi? İki tane üniversite takipçisinin evine gidiyorlar.
İzlemedim.
Misafir oluyorlar. Ulan Fırat uyku yemek uykum geldi. Çıkartıyor, soyunuyor. Geceliklerini giyiyor, götünü döp yatıyor ya.
Yapamazdım ben.
Ben de yapamam videoda.
Ben zaten yapamam ki.
Bildiğin ay uyuyor ama. Cidden uyuyor. Numara falan değil ha. Kahve içiyorlar Ceyda'lar falan balkonda.
Uyuyabilir. Ne güzel işte. Biz de takipçimize gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
<laughs> Her şey ondan ama biz para vermeyiz.
<laughs> Şey abone olmuş.
<laughs>
Burger mı McDonald's mı ne?
Kim? Bize.
He, bize oldu tabi.
Ay bir an kalbim iniyordu.
Şeye da Ceyda'lara bir yıllık mı ne kızlara şey veriyor. Kart veriyor. Ücretsiz yiyin.
Bir yıllık.
He.
Obez olurlar.
Obez mi obez? Biz olduk lan, camış gibi olduk ye.
Ya vallahi, vallahi öküz gibiyiz. Aman dünyanın derdi dünyada kalır arkadaşlar.
E ama deme deme öyle şeyler deme.
Dünyanın derdi.
Ne alaka ulan?
Ya bir sus be.
Lan ne alaka?
Dünya, ya bir dakika bir şey diyeceğim.
Dünyanın derdi dünyada kalır. Boş ver. Bugün yemedin yarın öldün. Ne olacak? Ne olacak? Ama tabii sağlıklı olmakta da fayda var. Neyse hadi biz videoyu kapatıyoruz artık. Hadi kalk gidek.
Kapatıyor muyuz?
Başka bir şey kalmadı.
Nereye gidiyoruz? Hadi kalk gidelim hadi. Yürü. Kalk. <laughs> Arkadaşlar videoyu burada sonlandıralım.
Başka bir şey kalmadı. Venti venti bitti gitti hadi lan.
Ben daha bir şey demiyorum. <laughs> Bu lafın üstüne çığır açtı.
Hadi.
Görüşürüz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Parasız ücretsiz canlar. Hadi bay bay.
Seviliyorsunuz. Bay bay.